Öğretmenlerim merhabalar. Bu dersimizde sizinle ölçmede standart hata ve puanların gerçek aralığını göreceğiz. Peki ölçmede standart hatanın önce ne demek olduğuyla başlayalım. Ölçmede standart hata demek tesadüfi hatanın matematiksel ifadesidir. Tesadüfi hatanın matematiksel ifadesidir. O zaman bana yorumlar mısınız? Hadi bana yardımcı olun. Tesadüfi hata neyi etkiliyordu? Güvenirliği. O zaman standart hata da neyi etkileyecek? Tabii ki güvenirliği. Peki öğretmenlerim, standart hata nasıl gösterilir? Standart hata artı eksi ile gösterilir. Hani görmüşsünüzdür, ürünlerin üzerinde de bulunur ya, süt şişesi, yağ şişesi, su şişesi, ne yazar üstünde? Artı eksi 10 miligram. Peki standart hata ne belirler? Gerçek aralık belirler. Yani diyelim ki bir şişenin üzerinde artı eksi 10 miligram olması ne demek? 10 miligrama kadar aşağıda, 10 miligrama kadar yukarıda olabilir. Bakın ne belirledi? Bir aralık belirledi. Ha, peki standart hata ölçmede ne işe yarar? Puanların aralığını belirler. Çünkü bizim işimiz puanlarla. O zaman standart hata ne işe yarıyormuş ölçmede? Ölçmede puanların gerçek aralığını belirler. Hocam dediğini duyar gibiyim. Duyuyorum orada seni. Puanların gerçek aralığı demek ne demek hocam? Türkçesini yazayım mı? Hatadan arındırılmış aralık. Hatadan arındırılmış aralık demektir öğretmenlerim. O zaman ben şunu mu demeye çalışıyormuşum? Puanların gerçek aralığı sadece ve sadece neyle bulunur? Standart hatayla. Ha, o yüzden bu konuyla bu konuyu bir arada işliyoruz. Tabii ki de sonuçta puanların gerçek aralığını neyle buluyormuşum? Standart hata ile buluyormuşuz. Peki teorik tespit tamam da ne demek istedin Özgürcüğüm? Hadi bunu bizi bir örnekle göster. Hadi gelsin. Dese ki öğretmenlerim Şukufe sınavdan 70 puan almış. Şukufe sınavdan 70 puan almış olsun. Peki standart hatası 7 ise, sınavın standart hatası 7 ise Şukufe'nin gerçek puan aralığı nedir diye sorsa ya da puanın gerçek aralığı nedir diye sorsa, puanın gerçek aralığı, puanın gerçek puan aralığı aynı şey. Yerlerini değiştirip gördün mü şaşırma diye söyledim. Ne yapacaksın öğretmenim? Hemen öğrencinin puanı yazacağım. Standart hata ne demekti? Artı eksi kaçmış? 7. Ne diyor bu? Ne diyor? Türkçesini söyle. 7 düşür, 7 arttır. Peki 70'ten 7 düşürsen ne olur? 63. 7 eklersen ne olur? 77 olur. Peki öğretmenlerim, standart hata 7 yerine 10 olsaydı o zaman ne olurdu? 60 ile 80 olurdu. O zaman size bir soruda standart hata verildiğinde gerçek puan aralığı nasıl buluyormuşsun? Verilen hatayı düşürüp artırarak bulabiliyormuşsunuz. Peki öğretmenlerim, size standart hatayı her zaman böyle 3'tür, 5'tir, 7'dir diye vermezler. Bazen de bulmanızı isterler. Bulmanın yolu formül kullanmaktır maalesef. O zaman standart hatanın formülü nedir? Öğretmenlerim, standart hata eşittir standart sapma, hatırladık mı SS ya da SX diye verir, çarpı kök içerisinde 1 eksi güvenirlik katsayısıdır. 1 eksi güvenirlik katsayısı. Oo hocam yine kök geldi. Korkma. Kök gördüm diye korkma. Burada öyle güvenirlik değerleri verecekler ki kökten hemencecik çıkacak. Korkma sen. Rahat ol. Ne demek istediğimi gelin hemen bir soruyla pekiştirelim. Size dese ki standart sapması 10 olsun. Güvenirlik katsayısı öğretmenlerim 0,51 olsun. 0,51 olsun. Bunun bize standart hatasını sorsa bulabilir miyim? Bakalım. Sapmayı vermiş, güvenirliği vermiş. Yerlerine yazarsam standart hatayı bulabilirim. Hadi bu dediğimizi yapalım. Öğretmenlerim, standart hata eşittir standart sapma kaç? 10 çarpı kök içerisinde 1 eksi 1 eksi 0,51. Hocam ne var? Bunu buradan çıkaracaksın değil mi? Evet. Peki 1'den 0,51 çıkınca geriye ne kalır? 10 çarpı 0,49, harikasın. Bak gördün mü?
Öyle sayılar kalacak ki burada. Ha, kökten rahatlıkla çıkabilecek. Kökün içindeki sayıya ne sorusunu soracaktın? Hatırla, ben bunu öğretmiştim sana. Bu neyin karesi? 49 neyin karesi? 7'nin. O zaman 10 çarpı 0.7 midir? 10 çarpı 0 ne yapar? Virgül bu tarafa gelir. 0 ortadan kaybolur. Standart hatayı kaç bulduk? 7 bulduk. Ha, bak bu şekilde bulacak mısın öğretmenim? Peki standart hatayı bulmanın yolu neymiş? Verilen sapma değerini, verilen güvenirlik değerini yerine yazdığında bulabiliyor musunuz? Bu da ikinci soru tipiymiş. Birinci soru tipi neydi? Hatayı verip puanın gerçek aralığını ister. İkinci soru tipi sapmayı güvenirliği verip hata kaçtır diye sorabilir. Bir de öğretmenlerim üçüncü soru tipimiz vardır. Tablo soru tipidir. Nasıl yani Özgürcüğüm? Bak şöyle. Şimdi sana bir tablo oluşturayım. Bu tablomuzda öğretmenlerim birinci kısmında testlerimiz yer alsın. Şöyle tablomuzu güzelce çizelim. 1, 2, 3, 4, 5 diye yazdım. Buralara da geldim. SS yani standart sapma değerlerini. Şuraya da geleyim, güvenirliklerini yazayım. Öğretmenlerim şurası 14, 13, 11, 9, 9 diye yazayım. Güvenirlik değerleri de 0, 43. Peki 0, 52, 0, 61, 0, 77, 0, 83 olsun. Peki bize şöyle bir soru gelse, dese ki hangi testin standart hatası daha yüksek ya da daha düşük? Benim bazı öğretmenlerim ne yapıyor? Getiriyor hepsine şu formülü uyguluyor. 0.43'ü getiriyor güvenirliğin yerine yazıyor. Birden 0.3 çıkar, 0.43 çıkarsa 0.57 kalır. Hani kokun dışına çıkıyordu? Çıkmadı hocam. Çıkmaz ki. Bu soru tiplerini çözmenin mantığı bu değil. Ne peki? Daha kolay bir yolu var. Ben sana onu öğreteceğim. Gel şimdi. Ama önce senin bir iki tespit yapalım. Gel. Bir iki tespit yapalım. Tespitimiz şu olsun. Bir yerde hata artarsa güvenirlik ne olur? Evet. Azalır. O zaman standart hata ile güvenirlik arasında nasıl bir orantı var? Tabii ki de ters orantı var. Hatanın çok. Gündelik hayatta da bu böyle değil mi? Hatası çok olan insanın güvenirliği düşüktür. Hata ile güvenirlik her zaman ters orantılıdır. Peki öğretmenlerim, standart sapma ile Standart sapma ile standart hata nasıl bir orantıdadır? Bana yardımcı olun. Şuradaki sapma değeri artarsa hata değeri ne olur? Yani şurası 10 yerine 20 olsaydı şu işlemin sonucu ne olurdu? Artardı. Yani o zaman doğru orantı mı vardır? Peki soruyorum. Bir insanın hayattaki sapmaları artarsa hatalar artar. Bir insanın hatası çoksa da güvenilirliği düşüktür. Peki. Bu tespiti yaptıysan sana soru gelsin. Hatası en yüksek olanı sorsun. Standart hatası bu tabloya göre en yüksek olanı sorarsa, en yüksek olabilmesi için standart sapmanın ne olması lazım? Yüksek. Güvenirliğin ne olması lazım? Düşük. Peki sapmanın en yüksek, güvenirliğin sapmanın en yüksek olduğu bu. Güvenirliğin en düşük olduğu bu. Aa, ikisi de aynı yerde. Sen ne zannediyordun? Cevap ne oldu bakın? 1 oldu. Ha, bu soru böyle mi çözülüyor? Evet. Kiminle doğru orantılıydı, kiminle ters orantılı. Bu kadar basit. Peki bu soruda size standart hatasının en düşük olduğu testi sorsa sen ne diyeceksin? Hatanın düşük olması için sapmanın ne olması lazım? Düşük. Güvenirliğin ne olması lazım? Yüksek. O zaman sapması en düşük olan iki tane var. Korkma. Korkma. Ayrımı güvenirlikten yapacaksındır o zaman. Peki sapması düşük olup da güvenirliği daha yüksek olan kim? 5. O zaman bu sorunun cevabı da ne oldu? 5 oldu öğretmenim. O zaman tekrar söylüyorum. Size bir tablo sorusunda hatası daha düşük, daha yüksek dediğimde formül kullanma. Kiminle doğru orantılıydı, kiminle ters orantılı olduğunu unutmayacaksın öğretmenim. O zaman haydi toparlayalım. Bize buraya kadar anlattığımızdan 3 soru tipi gelebilirmiş. 1. Hatayı verip puanın gerçek aralığını ister. 2. Sapmayı güvenirliğe verip standart hatayı bulmanızı ister. 3. Sapma ve güvenirliği bir tabloya verir. Hangi testin hatası daha düşük, hangisininki daha yüksek diye sorabilir. Doğru orantı ters orantı mantığıyla yapabilirsin. Formüle gerek yoktur. Peki öğretmenlerim, sizlerin karşısına standart hatanın en yüksek olduğu soru tipi bununla gelir. Puanların gerçek aralığı ile gelir. Peki öğretmenlerim, puanların gerçek aralığı size daha önce anlattığımız bir konuya benzer. Peki gelin onu hatırlatalım. Öğretmenlerim, bu dağılımın adı neydi? Normal, simetrik dağılım. Peki ben bu normal dağılımın geldim, şuraya 3 tane ayırdım. Arkadaşlar şuraya da 3'e ayırdım.
Peki şuraya geldim. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 yazsam. Aklınıza ne geldi? Z ve T geldi değil mi? Çok güzel. İşte puanların gerçek aralığı ile siz Z ve T puanı ne yapıyorsunuz? Karıştırıyorsunuz. Gelin ayrımlarını yavaş yavaş tespit edelim. Hadi bana yardımcı olun öğretmenlerim. Puanların gerçek aralığında tam sıfır noktasında Z ve T puanında tam sıfır noktasına ne yazıyorduk? Aritmetik ortalama. Ancak puanların gerçek aralığında buraya aritmetik ortalama yazılmaz. Öğrenci puanı yazılır. Bir daha söylüyorum. ZT'de buraya aritmetik ortalama yazılırken puanın gerçek aralığında öğrenci puanı yazılırmış. Peki ikinci ayrım. Hatırlar mıyız? ZT'de aritmetik ortalamaya olan şu uzaklıklara ne demiştik öğretmenlerim? Standart sapma demiştik. Ve normal bir dağılımda standart sapmalar eşit olur demiştik. Ancak puanların gerçek aralığında biz bu aralıklara standart hata aralığı diyoruz. Biz bu aralıklara ne diyormuşuz Özgürcüğüm? Standart hata aralığı diyormuşuz. Ha o yüzden hata ile sapma arasında doğru orantı var. Tabii ki. O zaman birinci fark, buraya öğrenci puanı yazılır. İkinci fark, bu aralar SS aralığı değil, hata aralığıdır. Üçüncü fark. Öğretmenlerim hatırlar mıyız? Biz şuraya %34 demiştik. Simetrik bir dağılım olduğu için %34 bura demiştik. Peki şu küçük yerlere ne demiştik öğretmenlerim? %2, %2 demiştik. Peki ZT'de biz şuraya kaç demiştik? %14 değil. %13,5 alıyoruz. Niye? 14 Şubat'ı kutlamıyor burada. 14 Şubat neredeydi? İstanbul'da 14 Şubat hatırladın mı öğretmenim? Neredeydi o? Neredeydi? Harika. Onun olduğu yer ZT'deydi. Peki 13,5 o buçuğu alıp ne yapıyoruz? Getirip şuralara koyuyoruz. Peki neden? Neden mi? Hatırlıyor musunuz? Eğitimde ve ölçmede her zaman hata olduğu için. Ha buralara hata payı bırakabilmek için. O zaman biz hata payını 34'ten değil, 2'den değil, nereden almışız? 14'ten alıp buralara koymuşuz öğretmenlerin. Peki simetrik bir dağılım olduğu için o zaman burası da %13,5, burası da %0,5 ya da binde 5 diyoruz. O zaman bir daha söylüyorum. ZT ile puanların gerçek aralığının 3 farkı vardır. Birincisi, ZT'de sıfıra aritmetik ortalama yazılır. Puanların gerçek aralığında öğrenci puanı yazılır. İkinci fark. Öğretmenlerim ZT'de bu aralıklara standart sapma aralığı denir. Puanların gerçek aralığında standart hata aralığı denir. Üçüncü fark.
ZT'de 34, 14, 2'dir. İstanbul'da 14 Şubat'tır. Puanların gerçek aralığı 34, 13,5, 2,5'tur. Hocam ezberlerim. Hayır, ezberletmeyeceğim ben sana, merak etme. Sadece farkını gör diye verdim. Peki o zaman eksi 1 ile artı 1 arasında öğrencilerin yüzde kaçı buradadır? Yani ne diyorum? Şuradaki öğrencilerin sayısını bana yüzde olarak söyle diyorum. %34. %34 daha ne yapar öğretmenlerim? Harika. %68'i bu aralıktadır. Peki eksi 2 ile artı 2 arasında öğrencilerin yüzde kaçı bu aralıktadır? Öğretmenim burası 68 değil mi? 13,5, 13,5 daha 27'dir. 68, 27 daha 95. Hocam ben de o kadar iyi matematik yok. Senin canı sağ olsun. Gel kanka. Bura 2,5 değil mi? Burada 2,5 değil mi? 2,5, 2,5 daha ne yapar? 5. 100'den 5'i çıkar. 95. Sen kendini üzme. Üzüyorsun kendini. Boş ver. Peki öğretmenler o zaman eksi 3 ile artı 3 arasında öğrencilerin yüzde kaçı buradadır? Buçuk, buçuk, 1. Çıkar 100'den 99. Hocam ne var? Ne var? Hocam bunlar ne? Bunlar birazdan karşına çıkacak soru kökleri. Bir şey anlamadım. Anlayacağım, merak etme. Ha, bunlar birazdan karşına soru kök olarak çıkacakmış. Peki. Adam size gelir A. %68 güvenirlik olasılığıyla diye sorabilir. Ya da böyle sormaz da bunun diğer soru köküyle sorabilir. Diğer soru kökü ne hocam? %32 hata payı ile diye sorabilir. Hocam ezber mi? Yo. Gel gel. Öğretmenlerim şu ikisinin toplamı neydi? 68 mi? O zaman içinin toplamı bize neyi veriyormuş? Güvenirlik olasılığını verir. Peki geriye ne kaldı? 100'den çıkar. 100'den 68 çıkarsa ne kalır? 32'de hata payıdır. İçi güvenirlik, geriye hata kalır. Güvenirlik neydi? Hatadan arındırılmış aralıktı. Hatadan arındırılmış aralıktı. Puanın gerçek aralığı bu demektir öğretmenim. O zaman haydi bana yardımcı ol. Kişi size %95 güvenirlik olasılığıyla diye soruyorsa, %95 güvenirlik olasılığının hata payı yüzde kaçmış? Süper. %5 olur. Peki %99 güvenirlik olasılığının Hata payı ne olur? %1 olur. Meseleyi anladık mı öğretmenim? O zaman hadi soru. Güvenirlik olasılığı %90 ise hata payı ne kaldı geriye? %10 olur. Mesaj aldık mı? Ne kadarı güvenirlikse geriye de hata kalır diyeceksin. Peki bunlar ne hocam? Bunlar ne? Dedim ya ya. Bunlar soru koku. Peki adam sana %68 güvenirlik olasılığını sorarsa şurayı mı soruyor? Peki öğrencinin puanını buraya yazdığımızı düşünürsek şu aralıktaki güvenirliği mi istiyor? Peki şunlar neydi? Hata mıydı? O zaman bir standart hata geri, bir standart hata ileri. Yani standart hatanın bir katını alarak işlem yaparsınız. Ama size %95 güvenirlik olasılığını sorarsa o zaman standart hatanın iki katını alarak işlem yaparsınız. Ya %99'u sorarsa o zaman hatanın 3 katını alarak işlem yaparsınız. Peki bir şey dikkatinizi çekti mi? Güvenirlik olasılığı artınca hata payı ne oluyor? Ona göre değişiyor. Hocam acık anladım kafam ama tam olmadı. Senin canın sağ olsun. Gel öğretmenim gel, ben sana kıyamam. Özgür hocam sana kıyamaz. Bak şimdi bir örnek çözümleyelim. Ne demek istediğim daha iyi anlaşılsın. Hemen geldiğim bir karakter alalım. Tabii ki şu kufeyi verdiysek Muttalibimiz de olsun. Muttalip sınavdan kaç puan alsın? 60 almış olsun. Peki öğretmenlerim, bu sınavın standart sapması 5, güvenirlik katsayısı da 0,36 ise Muttalib'in %68, %95, %99 güvenirlik olasılığıyla gerçek puan aralığı nedir? Ya da %32 hata, %5 hata, %1 hata payı ile gerçek puan aralığı nedir diye sorduğunu varsayalım. Soruyu gördük. Peki öğretmenlerim, soru ne ile ilgili? Gerçek puan aralığı ile ilgili. Peki gerçek puan aralığı ile ilgili bir soru geldiğinde bize ne lazım? Ne lazım? Standart hata lazım. Vermiş mi soruda? Vermemiş. Peki standart hata verilmediğinde ilk görevin neydi? Hatayı bulmak. Peki hata neyle bulunuyordu Özgürcüğüm? Formül ile bulunuyordu. Peki formülde standart sapmayı vermiş mi? Vermiş. Kaç? 5. Peki kök içerisinde 1 eksi güvenirlik 0,36 değil mi? Yazdım mı?
O zaman unutma, puanın gerçek aralığı ile ilgili bir soru gördüğünde ilk aklına ne gelecek? Ben hata vermediyse hata bulacağım. Hata bulmadan olmaz. Ha, peki öğretmenim. Peki devam edelim. 5 çarpı 0,36 birden çıkınca geriye ne kalır? 0,64 kalır. Peki kökün içerisinde yine kökün dışına rahatlıkla çıkılabilecek bir sayı mı kaldı? Ne dedi hocam sana? Merak etme. Amaç matematik bilgini ölçmek değil, korkma dedi. Peki o zaman eşittir 5 çarpı 0,64. Neyin kök dışına ne diye çıkar? 0,8. Peki artı eksi ne oldu? 4 oldu. Bu bulduğun ne? Bu bulduğun standart hata. Peki standart hatayı bulduğuma göre ben artık soruları çözebilir miyim? Tabii ki de çözerim. Birinci sorumuz şu olsun. Desin ki bize %68 güvenirlik olasılığıyla diye sorabilir. Ya da bunun diğer soru kökü neydi? %32 hata payı ile diye sorabilir. Hemen geleceksin öğretmenim, ne yapacaksın? Öğrencinin puanını yazacağım. Kaç almış? 60 artı eksi. %68 güvenirlik olasılığı dediğinde ya da %32 hata payı dediğinde hatanın kaç katını alıyorduk? 1. Hatayı kaç buldun? 4. Kere 1, 4. Çıkar 56. Ekle 64. O zaman Muttalib'in %68 güvenirlik olasılığıyla gerçek puan aralığı neymiş? 56-64 olur diyeceksin. Peki öğretmenlerim bize gelip %95 güvenirlik olasılığıyla deseydi ya da diğer soru kökü olan %5 hata payı ile diye sorsaydı. O zaman ne yapacakmışsın? Öğrencinin puanını yazacaksın. %95 dediğinde hatanın kaç katı alınır? 2. Peki hatayı kaç buldun? 4. Ne yapacaksın? 2 katını al. 4 kere 2 8. Peki 60'tan 8 çıktı. 52. Ekle 68 aralığında olur diyeceksin. O zaman soru sana Muttalib'in %95 güvenirlik olasılığıyla deseydi gerçek puan aralığı ne olurdu öğretmenlerim? 52-68 olurdu. Peki soru sana şöyle gelseydi. Deseydi ki %99 güvenirlik olasılığıyla ya da %1 hata payı ile diye sorsaydı. O zaman ne yapacaksın? Öğrencinin puanını yazacaksın.
Peki %99 hatanın kaç kat alınır? 3. Hatayı kaç buldun? 4 kere 3. 12 çıkar. 48 ekle. 72 olur diyeceksin. Peki ne demiştik? Puanın güvenirlik olasılığı arttıkça gerçek puan aralığı artıyor. Niye mi? Puanın aralığını ne kadar geniş tutarsan o kadar güvenilir bir sonuç veriyor da o yüzden. Peki şimdi Özgür Hocam sana kıyamaz. Kıyamaz gel. Sana bunun en kısa yolunu anlatayım. Öğretmenlerim, ben size bir sorunun Z ve T sorusu olduğunu hissettiğinizde ne yapmanızı istemiştim? Hatırlatıyorum. Hemen geliyorsunuz öğretmenlerim. Eksi 3, artı 3, 0, 1, 2, 3, eksi 1, eksi 2, eksi 3'ünüzü yazıyordunuz, hatırladınız mı? Çok güzel. Bir sorunun gerçek puan aralığı olduğunu gördüğünüzde de bunu yapıyorsunuz. Hemen eksi 3'ten artı 3 çizginizi çekiyorsunuz. Peki. Biz 0 noktasına Z'de neyi yazıyorduk? Aritmetik ortalamayı. Burada ne yazıyoruz? Öğrenci puanı. Öğrencinin puanı kaç? 60 yazdım. Peki ZT'de biz bu aralıkları ne aralığı diyorduk? Standart sapma. Burada ne aralığı diyoruz? Standart hata. Peki biz standart hatayı bulduk mu? Kaç? 4. Bu ne demek? Dörtler dörtler düşür, dörtler dörtler artır. Peki burası o zaman 64, 68, 72, 56, 52, 48. Hepsini yazdım. Ne istiyorsa ver gitsin. Bak hiç zorlamaya gerek yok. Peki hadi bana yardımcı ol. Öğretmenlerim ZT'den dolayı şuraların 34 olduğunu bilmek zorundasın. Peki bu ikisini toplarsan sana ne verir? %68 değil mi? Peki hocan sana şunu demedi mi? Üçler hiçbir zaman %100 olmaz. Burası %99 değil miydi? Bak biliyor musun sen bunu? O zaman burası ne olur öğretmenim? 95 mi olur? O zaman birinci aralık 68'dir. İkinci aralık 95'tir. Üçüncü aralık 99'dur. 3 tane standart değeri vardır. Başka da değer yoktur. Bir daha söylüyorum. Çünkü sen bunu karıştırıyorsun. Başka bir değeri yok. Ya 68, ya 95, ya 99 ya da diğer soru kökleriyle sorulur. Yapacağını söylüyorum. Son kez eksi 3 artı 3 çizgini yazıyorsun. Öğrencinin puanını sıfıra yazıyorsun. Standart hata aralığını açıyorsun. Birincisi 68, ikincisi 95, üçüncüsü de %99 güvenirlik olasılığı olur diyorsun öğretmenim.